Bu metinde aşağıdaki sorulardan hangisinin cevabı yoktur? Metnimizi okuyoruz. NASA'nın iki bin dört yılında Mars'a yolladığı Opportunity robotu Victoria kraterini görüntülemeyi başardı. İlk olarak kraterin yaklaşık iki yüz metre derinliğe ve sekiz yüz metre genişliğine sahip olduğu tespit edildi. Bu boyutlarıyla Victoria krateri Mars'ın en büyük kraterlerden biri olma özelliğine sahip. Ayrıca görüntülerde kraterin içinde sarp duvarda yer alan kaya katmanları da göze çarpıyor. A seçeneğiyle başlıyoruz. Opportunity robotu neyi görüntülemeyi başarmıştır? Baktığımız zaman Victoria kraterini görüntülediğini metnimizde görmekteyiz. B seçeneği Victoria kraterinin genişliği ne kadardır? Burada sekiz yüz metre genişliğe sahiptir ifadesinden bu sorunun cevabında verildiğini görmekteyiz. D seçeneğinde kaya katmanları Victoria kraterinin neresindedir? Baktığımız zaman ayrıca görüntülerde kraterin içinde sarp duvarda yer alan kaya katmanları da göze çarpıyor. Bu sorunun da cevabının verildiğini görüyoruz. C seçeneğinde Mars'ın en büyük kraterleri hangileridir sorusunun cevabı ise yoktur. Sadece Victoria kraterinin Mars'ın en büyük kraterlerden biri olma özelliğine sahip olduğu ifade edilmiş fakat diğer kraterlerden bahsedilmemiştir. Sorumuzun doğru cevabı C seçeneği olacaktır. Bu metin aşağıdaki sorulardan hangisine cevap olarak söylenmiş olabilir? Kesinlikle Filipinler. Çünkü burada aradığınız her şeyi bulabiliyorsunuz. Harika ormanlardan pirinç tarlalarına, etkileyici mağaralardan karmaşık şehirlere, ıssız ve kimsesiz adalardan kalabalık ve eğlenceli kumsallara. Üstelik bu ülkeyi en değerli kılan yanı insanları. O kadar yoksulluğa rağmen ülkeye gelen misafirlere son derece yardımsever bir şekilde ilgiyle ve güler yüzle yaklaşıyorlar. Bir sokakta yürürken onlarca çocuk sırf merhaba diyebilmek için peşinizden koşuyor. İletişim problemi yaşamıyorsunuz. Harika doğası, içten insanları, etkileyici vahşi yaşamı ile Filipinler listemde ilk sırada. Metnimizin geneline baktığımız zaman bu kişi gezdiği bir yerden bahsetmiş. Kesinlikle Filipinler cevabıyla başlamış ve neden burasıyla neden burası olduğuyla ilgili çeşitli bilgiler vermiş. Yani gezdiği yerler içerisinde en hoşa giden yerden bahsedilmiştir. B seçeneğine baktığımızda gezdiğiniz yerler arasında en sevdiğiniz yer neresi sorusunun cevabının verildiğini görüyoruz. Sorumuzun doğru cevabı B seçeneği olacaktır.
Bu metinde İstanbul Arkeoloji Müzesi ile ilgili aşağıdaki sorulardan hangisinin cevabı yoktur? bin sekiz yüz seksen yedi seksen sekiz yıllarında dönemin en önemli keşfi olarak kabul edilen Kral Nekropoli kazılarından İstanbul'a getirilen önemli eserlerin sergileneceği bir müze binasına ihtiyaç duyulmuştur. Dikkat edecek olursak burada müzenin kuruluş amacından bahsedildiğini görmekteyiz. O halde müzenin kuruluş amacı nedir sorusunun cevabının verildiğini görüyoruz. Bunun üzerine arkeolog, ressam ve müzeci Osman Hamdi Bey önderliğinde ve Müze-i Hümayun yani İmparatorluk Müzesi adıyla kurulan İstanbul Arkeoloji Müzesi on üç Haziran bin sekiz yüz doksan bir tarihinde ziyarete açılmıştır. Burada da müzenin ne zaman ziyarete açıldığı sorusunun cevabını görmekteyiz. Devam ediyoruz parçamıza. Dönemin ünlü mimarı Alexander Vallaury tarafından inşa edilen yapıya daha sonra bin dokuz yüz üç ve bin dokuz yüz sekiz yıllarında sol ve sağ kanadın eklenmesiyle bugünkü ana müze binası oluşmuştur. Burada da müzenin son halinin ne zaman alındığıyla ilgili sorunun cevabını verildiğini görmekteyiz. Fakat bu parçada müzede hangi tür eserler sergilenmektedir sorusunun cevabı yoktur. Sorumuzun doğru cevabı D seçeneği olacaktır. Bu metinde İzmir Saat Kulesi ile ilgili aşağıdaki sorulardan hangisinin cevabı yoktur? İzmir Saat Kulesi Osmanlı Padişahı ikinci. Abdülhamit'in tahta çıkışının yirmi beşinci yılı nedeniyle İzmir Valisi Kıbrıslı Paşa, oğlu Bahriye Mirlivası Said Paşa ve belediye reisi Eşref Paşa'dan oluşan bir komisyon tarafından yaptırıldı. Dikkat edecek olursak burada Abdülhamit'in tahta çıkışının yirmi beşinci yılının kutlanması dolayısıyla yapıldığı ifade edilmiştir. O halde A seçeneğindeki sorunun cevabı vardır. Aynı şekilde İzmir Valisi Kıbrıslı Paşa, oğlu Bahriye Mirlivası Said Paşa ve belediye reisi Eşref Paşa'dan oluşan bir komisyon tarafından yaptırıldı ifadesinden de kim tarafından yaptırıldığına ulaşmış oluyoruz. yirmi beş metre yüksekliğindeki kulenin, burada yine bu kulenin yüksekliğinin ne kadar olduğundan da bahsedilmiştir. O halde bu sorunun cevabı verilmiştir. Saati Alman İmparatoru ikinci William tarafından hediye edildi. Mimarlığı Fransız Raymond Perret'in üstlendiği Saat Kulesi'nin inşaatında kullanılan yeşil ve kırmızı mozaikler, Efes'ten esas bünyesini oluşturan taşlar ise Sarayköy'den getirildi. Kule yirmi beş metre boyundadır. Dairesel esas etrafında dört çeşmesi vardır ve kolonlar Kuzey Afrika temasını esinlendirir. Bu kulenin ne zaman tamamlandığıyla ilgili bu parçada herhangi bir bilgi verilmemiştir. O halde sorumuzun doğru cevabı B seçeneği olacaktır.
Bu metinde sorularından hangilerinin cevabı yoktur? Parçamızı okuyoruz. Geleceğe Dönüş'te bir delikanlının kazara bin dokuz yüz seksen beş yılından bin dokuz yüz elli beş yılına gitmesi konu edilir. Burada Geleceğe Dönüş filminin konusuna değinildiğini görüyoruz. Yani Geleceğe Dönüş filminin konusu nedir sorusunun cevabının verildiğini görmekteyiz. Film gösterime girdikten sonra çok iyi yorumlar alarak yılın en başarılı filmlerinden biri olmuştur. Hugo ödüllerinde en iyi dramatik sunum ve Satürn ödüllerinde en iyi bilim kurgu filmi ödüllerini kazanmış. Ayrıca Akademi ödülleri, BAFTA ve Altın Küre adaylıkları almıştır. Geleceğe Dönüş iki bin yedi yılında Kongre Kütüphanesi tarafından kültürel, tarihi ve estetik olarak önemli filmler arasında seçilmiş ve filmin A B D Ulusal Film Arşivinde muhafaza edilmesine karar verilmiştir. Dikkat edecek olursak burada da Geleceğe Dönüş filminin A B D Ulusal, Ulusal Film Arşivinde saklanmasının nedeninin ne olduğu ifade edilmiştir. Fakat bu parçada Geleceğe Dönüş filmi hangi yılda yılın en başarılı filmi olmuştur sorusunun cevabı yoktur. Sorumuzun doğru cevabı C seçeneği olacaktır. Bu metinden aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz? Türkiye'nin kütüphane geleneği dokuz yüz yıl önce Anadolu'da kurulan ilk Türk beylikleriyle başladı. Dikkat edecek olursak burada Türkiye'de kütüphane geleneğinin dokuz yüz yıl önce Anadolu'da kurulan ilk Türk beylikleriyle başladığı ifadesini görüyoruz. C seçeneğine baktığımızda Türkiye topraklarında ilk kütüphane Türk beyliklerince dokuz yüz yıl önce kurulmuştur ifadesini görüyoruz. Fakat burada bir kütüphanenin kurulmasından bahsedilmiyor. Kütüphane geleneğinin başlamasından söz ediliyor. O halde biz buna ulaşamayız. Osmanlı Devleti'nde ise ilk kütüphane Osman Bey zamanında İznik'te kuruldu. Baktığımız zaman D seçeneğindeki ifadeden buna, D seçeneğindeki ifadeye bu parçadan ulaşmış oluyoruz. Devam edelim parçamızı okumaya. Daha sonra ikinci bir kütüphane Lala Şahin Paşa tarafından Edirne'de inşa edildi. Bu dönemde kurulan bütün kütüphaneler vakıflar aracılığıyla kurulup işletildi. Bu ifadeye baktığımızda B seçeneğinde Edirne'de inşa edilen kütüphaneler vakıflar aracılığıyla kurulup işletilmiştir ifadesine ulaşmış oluyoruz. Devam edelim parçamızı okumaya. İmparatorluğun son dönemlerinde ard arda yaşanan savaşlar, isyanlar, yangınlar kütüphanelere zarar vermeye başlayınca ikinci. Abdülhamit kültürel mirasımızın kaybolmaması için bir takımlar önlemler almaya karar verdi. Devlet bünyesinde kurumsal bir kütüphane kurulması fikri bu dönemde, yani ikinci. Abdülhamit'in iktidar olduğu yıllarda ortaya çıktı.
Baktığımız zaman A seçeneğinde kurumsal bir kütüphanenin kurulması fikri ikinci. Abdülhamit döneminde ortaya çıkmıştır ifadesine ulaşmış oluyoruz. Fakat bu parçadan Türkiye topraklarındaki ilk kütüphanenin Türk beyliklerince dokuz yüz yıl önce kurulduğuna dair herhangi bir bilgi verilmemiştir. Sorumuzun doğru cevabı C seçeneği olacaktır. Bu metinden aşağıdaki görsellerden hangisine ulaşılamaz? Akıntı suyun kütleler halinde bir yerden başka bir yere hareket etmesidir. Yer çekimi, şiddetli rüzgarlar, gelgitler, sıcaklık ve deniz suyunun yoğunluğundaki değişimin gibi farklı nedenlerle oluşabilen akıntılar çoğu tek yönde ve hızlı ilerler. Farklı yönlerde ilerleyen iki veya daha fazla akıntı karşılaştığında birbirine çarpar ve dairesel bir şekilde birbirinin etrafında dönmeye başlar. Baktığımız zaman C seçeneğindeki görselin ifade edildiğini görmekteyiz. Böylece girdaplar ortaya çıkar. Bir girdaptaki su moleküllerinin hareketleri yer çekimi tarafından belirlenir. Yer çekimi kuvvetli suyun üzerine bir basınç oluşturarak su moleküllerini merkeze doğru çeker. Baktığımız zaman burada yine su akıntılarının A seçeneğinde karşılaştığını görmekteyiz. Yine D seçeneğinde de aynı şekilde bu parçada ifade edilen görüntü söz konusudur. Fakat B seçeneğinde başka bir doğa olayı, hortum oluşumuna yer verilmiştir. Metnimizde hortum oluşumuna yer verilmemiştir. Sorumuzun doğru cevabı B seçeneği olacaktır.